Merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökdeniz Toprak. 19 Temmuz 2024 günlerden Cuma, hayırlı cumalar diliyorum. Günün ikinci montajı Akdere tarafındayız arkadaşlar. İkinci montajımızda Peyamisefa Mahallesi'nde. Eski kombimiz vardı. Alarko, onu sökerek onun yerine demir döküm Ademix kombimizin montajını yaptık. Baca ilavemiz yok. Şöyle menfezimiz var. Kombimizin tüm alt bağlantılarını komple değiştirdik. Yoğuşma giderimizi şöyle PPRC boru ile şuraya gidere verdik. Öbür ağzına da makine gideri olacak. Ocağımızın hortumu, vanası vardı. Şu an gaz kaçak testi yapıyoruz. Sularını doldurduk. Kombimizi çalıştırdık. Müşterimize gösterdik. Ankara'da bu tarz işlerinizde, kombi, tesisat, proje gibi işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. İddia ediyoruz Ankara'da kombi işi, tesisat işi, proje işi bizim işimiz. Sabahta ilk işimiz Bosch 1200 takmıştık. Yine Akdere buradaydık. Bugün son işimiz, ikinci montajımız da bitti. Demir döküm Ademix müşterimize hayırlı olsun, iyi günlerde kullansın. Yarınki montajımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı unutmayalım. Sağlıcakla kalın, dostça kalın.